Bir içten bakışına delice tutulmuşum Esrarlı gözlerine yürekten vurmuşum Zaman geçmek bilmiyor seni görmedim an <laughs> Dünyam cennet oluyor benim olduğum zaman aşkımı yıllar boyunca saklayacağım inan seni ben ömür boyunca yaşayacağım inan aşkımın hatırası istiyorum Aşkımın hatırası istiyorum bitmesin Ömrümün o gecesi hayalimden gitmesin Hayalimden gitmesin Hayalimden gitmesin, hayalimden gitmesin.